Eve işaret etti ya, insanın önceliğinin kendiliğini güvende hissetme ihtiyacına. Dolayısıyla bu güvenli eve yine geliyoruz ve bununla ilgili önemli projeleriniz var hocam. Ee, sür, ahşap ev projesi var, esnek beton projesi. Bunlarla ilgili bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii yani şimdi biz üniversitemizin laboratuvarı tam teşekküllü.
Neden önemli bu yapılar? Hı hı.
E, o yönde şanslıyım. Çünkü e, üniversitemizde her türlü deney ve e, çalışmaları yapabiliyoruz. E, bu yüzden biz orada tabii ki bir esnek beton olayı vardır. Bunu e, biz taşıyıcı olmayanlarda ürettik, var zaten e, çalışmalar olarak.
Hı.
Ama taşıyıcı sistemlere geçirebilir miyiz? Taşıyıcı sistemlere geçirdiğimiz zaman kolon kirişlere, o zaman depremlere daha dayanıklı evlere e, sahip olacağız. Çünkü e,
Çok katlı ya da yatay fark etmiyor hepsi için.
fark etmez hepsi için.
Hı hı.
E, böyle çalışmalarımız var. Nereye gidecek bilmiyoruz. Yani bu üniversitemizde bu tip çalışmalar yapıyoruz. Bir de ahşap,
Ahşap ev projesi bize doğamıza daha yakın gelen bir tanım ama.
evet ahşap ev projesi de e, kırsal kesimleri daha cazip hale getiren bir projedir. E, orada tabii ki insanlarımız e, hem gelir açısından da garanti alacak bir projedir. Tabii bu çok uzun proje olduğu için e, yani bunu çok e, konuşmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, gerekirse de bir özel yayında bunu e, masaya yatırabiliriz. E, burada burada tabii kırsal dönüşümü cazip hale getirirsek vatandaşlarımız ne yapsın burada asgari ücretle ya da işte apartman altında çalışan tekstilciler ya da farklı şekilde çalışan insanlar o zaman köylere gidecektir.
Kırsal dönüşümle alakalı bir proje mi bu?
Orada zaten bir gelir garantisi altındadır. Yani bizim projede bir gelir garantiliği de var burada.
Hı hı.
E, ve aynı zamanda e, ülkemizde yani yüzde seksene yakın ormana sahip olma e, bu projenin en büyük güzelliği otuz sene. Tabii bu uzun vadede de e, bakın bu da çok önemli bir konu. E, yeşil alanlarımızı çoğaltmamız lazım.
Yeşil alan, orman.
Biz e, çölleşmeye gitmememiz lazım. E, baktığımızda yangınlar e, oluşuyor. Yani her türlü artık bunun sebeplerini konuşmamamız e, yani bize düşmez. E, biz e, bunlara takviye olsun diye e, bir yanarsa on koyabilmek açısından çok önemli bir proje. Yani orman alanlarımızı çoğaltmamız gerekiyor. Hem yüzde yüz organik, hiçbir şekilde insan sağlığına zarar verecek hiçbir malzeme kullanmıyoruz. Bu yönden önemli. Yani inşaatta biz önem verdiğimiz emniyet, ekonomi, estetiktir.
Hı hı.
Buna
Ekonomi derken ısı izola- izolasyonunu da galiba dahil ediyor, değil mi?
tabii şimdi burada biz dördüncü olarak sağlığı ekliyoruz yani.
Hı.
Bu çok önemli bir proje bu yönde de. Hep organik ma- malzeme kullanıyoruz burada. Hiçbir zaman ne temelinde ne de her aşamasında hiçbir zaman e, bir e, Organik dışında bir malzeme kullanmıyoruz. Bir de enerji açısından önemli. Bakın enerji açığı fazla, işte rüzgar, güller yok, enerji, e, bir sürü e, alternatifli enerji üretmeye çalışıyoruz. Burada e, artı on beş derece sıcaklığı biz içinde sağlıyoruz. E, yani tabii bunu doğal yollarla burada e, tabii biz e, bunu doğal olarak topraktan alıyoruz.
Nasıl sağlanıyor hocam?
Yani bunu e, detaylarını e, tabii konuşmak
Detaylı olarak konuşalım diyorsunuz. Peki ama bu bildiğimiz taşınabilir e, ağaç evlerden, ahşap evlerden, o bungalov falan farklı bir sistemden bahsediyorsunuz.
değil, değil. Biz bakın e, şimdi yüzde yüz organik, yüzde yüz yerli ve e, yüzde yüz de ekonomik bir ev.
Onu ayıralım. Hı hı.
Ya zaten birisi şimdi küçük evlerden bahsettiğimizde metrekaresi beş bin T L'dir.
Evet.
E, ben betonarme evi iki bin T L'ye yapıyorum. E, niye metrekaresi olarak? Ne yapayım ben beş bin T L? Biz şunu da iddia ediyoruz. iki bin T L ise metrekaresi beton evin biz bin metre, bin T L'ye yapabileceğiz. Yani daha düşük maliyette ve daha cazip maliyette bunları.
Ve daha güvenli diyorsunuz.
Daha güvenli.
Doğala dönüşü de işaret ediyorsunuz.
Ve ne olacak?
Ahşap.
Metropol şehirlerdeki bu kaosu, bu göçleri engelleyebilecek nitelikte projeler bunlar. Yani büyük bir proje. Tabii devletimizin buna da sahip çıkarsa biz e, bunu e, gönüllü olarak gider.
Köye dönmeyi teşviğin bir parçası ya da tarıma, tarıma teşvik.
Harika, ya da köyden gelmenin, yani köylerin boşalmaması gerekir ve orada rahat bir hayat verirsek insanlar, bakıyoruz bizler bile ya işte şu emekli olsam da bir işte gitsem ormana da <clears throat> ya da köye, işte orada kedi köpek.
Evet. Gelmemenin ya da.